Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derslerimizde algoritmayı gördük, akış diyagramlarını gördük. Size flowchart'ı kullanacağımızı söyledim, nasıl yükleneceğini anlattım. Bu noktada bir size hususa değinmek istiyorum. Şurada geldiniz, yüklediniz ya. Yükledikten sonra şuraya yönetici olarak çalıştırıyoruz değil mi? Yoksa bakın hata verir. 339 hatası gibi hatalar verir. Bu yüzden yönetici olarak çalıştırın. Her seferinde yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Eğer bakın hatta çalıştığında şöyle göstereyim. Bunu yaptığınız zaman 339 hatası verir zaten. Vermemesi için her seferinde eğer ben yönetici olarak çalıştırla uğraşmak istemiyorum diyorsanız buradan geldiniz, sağ tık özelliklere tıkladınız. Tıkladıktan sonra uyumluluklara geliyorsunuz. Bakın şurada bu programı yönetici olarak çalıştır işareti var. Tamam dediğiniz zaman her zaman yönetici olarak çalıştırır. Sizin de her defasında tıklamanıza gerek kalmaz. Hata olursa tekrardan yönetici olarak çalıştır kontrol edersiniz. Şimdi bu hususu atladıktan sonra açtım. Programımı açtım. Bu videomuzda programımızı tanıyacağız. Programımızda bakın gördünüz mü? Gördüğümüz akış diyagramları var zaten. Farklı bir çıkış şemamız var. Onları da göstereceğim. Tek tek inceleyeceğiz şimdi bunları. Bakın start, başla dedim. Gördünüz mü? Başla. End yazan ise dur, bitir dediğimiz basamak bizim. Bunu da yaptınız. Şu atama işlemleriydi. Dikdörtgen. İngilizce yazıyor ama şemalara bakarak ne olduğunu da anlayabilirsiniz. Bir bilgisayar içinde birazcık bir tık İngilizce olması gerekiyor zaten. Tıkladınız. Bakın burada atamaları yapıyorduk değil mi? Eğer siz bir değişkene direkt bir değer atayacaksınız. Mesela değişkene de A dedim, değer 5 dedim. Bu direkt A eşittir 5 ifadesini yapmak içindir. Şimdi aritmatik işlemler, yani toplama, çıkarma gibi işlemleri yapmak için ise burayı şuradaki aritmatik işlemlerine basıp bu menüye geldikten sonra yapmanız gerekiyor. İşlenen diyor bakın. Buraya değerler çıkar zaten siz değişkenleri tamam tanımladıkça. Ondan sonra bakın burada da işlemlerimiz var. Burada da ikinci değeri yazarsınız. B dersiniz, C dersiniz, ne demişseniz. Ondan sonra siz bunda sonuç değişkeni diyor. İkisini işlemi yapıp atacağınız değeri istiyor sizden. Değişkeni istiyor. Bunu da yazarsınız. Şimdi şurada bir hususa dikkat etmek istiyorum. Burada mod yazıyor, gördünüz mü? Bizim bu mod dediğimiz önemlidir. Bazı örneklerimizde bunu işleyeceğiz. Kısaca burada da değineyim. Bir göz aşinalığı olsun sizde. Mod dediğimiz ifade bir sayının Bir sayıya bölümünden kalanıdır. Kalan demektir. Yani diyelim ki 5 ya da diyelim 5 diyelim. 5'in 2'ye bölümünden kalan nedir? 2'ye böldünüz, kalan 1'dir değil mi? Bu çıkacak işte. Sonuç değişkeni size 1'i atayacak. Geçiyorum. Şu in dediğimiz giriş değerimiz bizim. Burada mesaj diyor bakın. Mesaj kullanıcıya göstereceğiniz metindir. Önemlidir. Mesaj yazmayalım. Diyelim ki direkt değişkeni al diyelim. Yazdım. Yazdıktan sonra bakın çalıştır dedim. Gördünüz mü? Şöyle bir ifade var. Kullanıcı buradan ne anlasın? Ne yazacak kullanıcı buraya? Bunu mu yazacak? Ne yapıyor bu program? Hiçbir şey yani belli etmiyorsunuz. Bu da programda kullanışlılığınızı azaltır. Bu yüzden mesajlara önem verin ki kullanıcı rahat kullansın programınızı. Tamam mı? Bu arada bakın durdurdum. Nereye gitti bizim şemalarımız? İşte bu devrede de çalıştır yanındaki durdur komut var arkadaşlar. Durdura tıkladığınız zaman onlar geri gelir. Bu arada bunları anlatıyorum. Hani çok basit anlatıyorsunuz diye düşünebilirsiniz ama bilmeyenler olabilir. En temelden anlatmak durumundayız. O yüzden yapıyorum arkadaşlar. Şimdi durdur dedik. Gördünüz mü? Çok kötü bir durdu. O yüzden geliyorum ben buraya. Buraya mesaj yazıyorsunuz. Mesajı yazdığınız takdirde çalıştır derseniz eğer bakın mesajı yazar. Ondan sonra sizden ne istediği belli olur en azından. Anladınız mı? Tamamdır. Şimdi durdur dedik tekrardan. Şu out yazdığımız çıkıştır. Hani bizim şu şekilde fareyi takip edin. Şu şekilde hani bir tane bir şekilli bir şeyimiz vardı ya çıkış. İşte o burada aynı dörtgen içerisinde ama çıkış olarak belirtilendir. Burada da aynı şekilde siz vereceğiniz mesajı yazıyorsunuz. Sonuç diyorsunuz ya da iki sayının işte toplamı diyorsunuz. Şudur diyorsunuz. Değişkeni belirtiyorsunuz. Yazıyorsunuz. Bu da bu şekilde çıkış formatımızdır. Şu eğer ifademizdir. Eğer ifademiz iki tane karşılıklı ne yapıyorduk? Kontrol yapıyorduk. Bakın değişken çıktı hemen zaten. Küçüktür, büyüktür. Bunların hepsini kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen yazalım, bir şey yazalım. Tamam dedik. Size şunu göstereceğim. Şuraya da bir şey daha ilave etmiş olalım.
Şimdi bakın tıkladım, tıkladım. Bu arada dikkat ediyor musunuz? Okları kullanışımıza tıkladınız, tıkladınız. İlk önce tıkladığınızda ikinci tıkladığınızda doğru bir ok işareti olur. Eğer de gördünüz mü? İlk çıkan zaten evetse seçeneğidir. İkinci de değilse diyelim, hayır diyelim bakın. Önce buna tıkladım. Sonra geldim buna tıkladım ve bağla dedim. Bakın gördünüz mü okun tuşunu? Peki ben ilk başta şuna tıkladım ya da hani ters yapayım. Şuna tıkladım, şuna tıkladım. Bakın okun yönü şimdi ters olacak. Gördünüz mü? Ters ok oldu. O yüzden bu okların yönleri çok önemlidir. Yönlerine dikkat edin. Yanlış yön yaparsanız yanlış adımlar, işlemler yaparsınız. 3 videodur da söylüyorum. Bu bizim programımızın adım adım çalıştığı formatı çok önemlidir. Dikkat edin arkadaşlar. Eğeri de görmüş bulunmaktayız. Şimdi geldim şu ifadeye. Ben geleceğim. Buradan bir tane daha bir şey çıkarmak istiyorum. Diyorum ki şunu çıkartacağım. Şimdi şuradayım. Şuradan şuna getirmek istiyorum. Tabi buradan gelmez normalde de. Ya da şuradan getirelim, durun. O yüzden eğerden getirelim. Buradan ben buna getirmek istiyorum değil mi? Direkt tıkladığınız zaman ne olacak bakın. Bağla dedim. Bakın çok karmaşık görsel şeylik oluyor. Öyle programlar yazacaksınız ki burası dolacak şemalarla. O zaman karışıklıklar olacak. O yüzden bu da küçük daireyi ne olarak kullanıyorduk? Tıkladım, bağla dedim. Sonra geldim, bakın görsellik katıyorum, gördünüz mü? Aslında bununla bunu bağlıyorum. Sadece şemalar karışmasın diye bağlantı çubuğu olarak düşünün yani. Yanlış yaptığınız adımlarda tıklayıp şuradaki sil menüsünden çizgiye basarsanız otomatik olarak silinir arkadaşlar. Çubuk bağlamayı da bağladan yapıyoruz. Şimdilik bu kadar. Tabi bu program çok saçma çalışır. Bir şey çalışmaz. Bir şey yapmadık çünkü. Programı tanıtmak için yazdım size bunları. Şimdi buralarda anlaşılmayan nokta yoksa hemen geçiyorum. Örnek bir tane uygulamamızı yapalım. Bunu kapattım. Yeni bir tane sayfa açalım. Şuradan açalım, garanti olsun. Açtık. Biliyorum sıkıldınız ama yine bu örneği yapacağız. Daha çok pekişmesi açısından bunu yapıyorum arkadaşlar. Girilen iki sayının toplamını bulan program.
Bunu yapacağız birlikte. Sıkıldınız ama daha çok otursun diye yapıyorum. Daha çok anlaşılsın adımlar, nereden nereye geldiğimiz. Şimdi bu programı ben size söyledim. Hemen kafanızda, zihninizde algoritmanın adımları belirmesi gerekiyor, değil mi? Ne yapacaksınız? Başladınız, birinci sayıyı aldınız, ikinci sayıyı aldınız. Sonra ne yaptınız? İşlemini yaptınız. Atama işlemiyle. Sonra sonucu yazdırdınız. Sonra bitirdiniz. Bunu kafanızda yapıyorsanız bu adıma geçebilirsiniz. Yapamıyorsanız henüz kağıda lütfen dökün, yoksa yazarken karıştırırsınız. Başla, bitir dedim. Unutabilirsiniz bunu. O yüzden lütfen direkt koyun programa başladığınız zaman. Başla dedik, dur dedik. Birinci sayıyı alacağız. Giriş ifademi in'i aldım. Bakın buna dikkat edin. In dersi giriş, out dersi çıkış. Ne diyelim? Birinci sayıyı giriniz. Hatta şöyle görsellik olsun. İki noktada koyalım. Değişkene de dedim ki A. Tamam dedim. Şimdi ne yapacağım? İkinci sayımı alacağım. İkinci sayım, şurayı hemen değiştirelim. İkinci sayıyı giriniz. Buna da B dedim. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi ne yapıyoruz? İkisini toplayacağız, değil mi? Şu dikdörtgenimi alıyorum action. Şurada bakın ne yapacağız? Direkt değer atamayacağız biz. A ve B'yi toplayacağız. Bir aritmatik işlemimiz var. O yüzden aritmatik işlem menüsüne geldim. A dedim, artı B dedim. Sonuç değişkeni de ne diyelim? Toplam değişkenine ata diyelim. Bakın ikisini topladınız, toplam değişkenine atadınız. Tamam dedim. Toplam eşittir A artı B. Şimdi de çıkışımızı yapıyoruz. İki sayının toplamı ya da direkt toplam diyelim. Toplam, şöyle bir görsellik kuralım. Değişkenimiz ne? Toplam değişkeni. Gördünüz mü? Her şeyi aslında fare üstünde basit şekilde yapıyorsunuz. Çok basit. Toplam dedim. Sonra da ne yapıyorum? Bunları bağlaması kaldı. Buradan buraya bağla. Oradan buraya bağla. Buradan bağladık. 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 Şimdi çalıştıralım bakalım programımızı ne olacak. Bakın. Mesaj. Ne olacağını biliyorum artık. Birinci sayıyı giriniz diyor. 8.
Bakın gördünüz mü? Şu işlemlerin adımlarına lütfen dikkat edin program çalışırken. Hatta şöyle yapayım daha iyi görüksün. Geldi durdu bakın orada. Ne dedim? Buna da 6 dedim. Bakın direkt toplam aşamasına geçecek, sonucu yazdıracak. Lütfen dikkat edin oraya. Geldi 14 yazdı ve bitirdi. Gördünüz mü? İşte bu kadar. Bunu yapın. Çalıştıkça zevk alacaksınız. Her çalıştığında zevk alacaksınız arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Sonra her defasında sizinle her derste bir örnek yapacağız. Bunu hem programımızı tanıma amaçlı hem de klasik örneğimizi yapmak amacıyla çektim. Lütfen dikkatlice izleyin. Bunları kendiniz de yapmaya çalışın evde. Ha, şurada şunu bahsetmedim size. Bunu kullanmayacağız çünkü. Şu function, fonksiyonlar. Biz bunu kullanmayacağız. Henüz işimiz yok. O yüzden bilmenize de gerek yok. Zaten bunlar hazır fonksiyonlar. Toplamadır şeydi, bu işlemleri hazır olarak tanımlamışlar. Kosinüs bulma, logaritma bulma. Gördünüz mü? Sinüs falan hepsini buluyor. Ay yıl hepsini yapıyor. Bu da o. Şimdilik bizim işimiz yok. Nedir diye merak edenler için şimdiden söyleyeyim dedim. Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeğe saygı için tabii ki zorunda değilsiniz. Sadece yaparsanız sevinirim, mutluluk duyarım. Bir insan bir şeyleri anlattığı zaman bir dönüş olması ya da yorumlarda mesela görüp de faydalı olduğuna dair yorumlar alırsak çok mutlu oluyor, çok seviniyor insan. Çünkü emeklerinin karşılığını aldığını düşünüyor. Bu da bir anlatıcı için çok sevindirici, mutlu bir şeydir. Tekrar söylüyorum, tabii ki zorunlu değilsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur. Umarım anlatabilmişimdir. Hepinize başarılar diliyorum. Sorularınız olursa, anlamadığınız yer olursa, merak ettiğiniz yer olursa lütfen yorumlarda bildirin. Bir sonraki videomda onları açıklamaya çalışırım. Açıklarım elimden geldiğince. Hepinize iyi günler.